Evet arkadaşlar, yeni destinasyonumuz e, Lefkoşa'da bulunan Yakın Doğu Üniversitesi'nin içerisinde bir araba müzesi varmış. Biz de oraya geldik gezmek için. Hemen şöyle girişini gösterelim. Hemen üniversitenin içinde. Ve müzenin girişi bu şekilde. Yakın Doğu Üniversitesi Araba Müzesi. Tabii İngilizce yazıyor. Şimdi o kadar şey yapmaya gerek yok. Böyle hemen kapısından içeri giriyorsunuz. Burada bir resepsiyon var. Burada ödemeni yapıyorsunuz. Askerseniz ve öğrenciyseniz ücretsiz. Avrupalılara on beş euro, geri kalanlara on euro bir ücreti var. Kıbrıs vatandaşları da bunun yarısını ödüyor. Yani beş euro. Yani girişte şöyle bir arabalar karşılıyor bizi. Şey değil mi lan? Recep İvedik'in arabası değil mi bu?
<laughs> on üç beygir.
Yok. Ha, o bitti değil mi?
Bunu arkadan itersen daha hızlı gidiyor.
Hayır.
Ha bak bu şeyin abi.
Rektörün ilk arabası.
Ha, bu okulun bunların hastanesi falan da var.
Şöyle bir çekeyim. Bu neymiş? Ford Escort. Bir saniye ben size bir geçeyim. Chevrolet. Cadillac. Aa, Fazıl Küçük. bin dokuz yüz altmış üç Cumhurbaşkanı muavini makam arabası. Ay, Rolls Royce. Evet. Güzel. Aa, polis arabası. Abi güzel bunlar ya. <laughs> Tiplere bak. Aha. Bizim buz devrindeki arkadaş burada. <laughs> İlk arabalar.
Buick. Aa, abi Ford'a bak ya. Ford çok iyi. Neyse, bu kat. Bu kat bitti. Şimdi alt kata inelim. Müzenin alt katına da bu şekilde bir belediye otobüsü içinden geçiliyor.
Ben bunu seviyorum. Bunu güzel yapmışlar böyle.
Böyle marka
Bak bu değil, burası sol abi. Bak kapılar solda.
Burası da müzenin tuvaleti. Tuvalet şurası.
İçecek kutularını.
İçecek kutularından bir formül arabası yapmışlar. Mercedes var. Yılbaşı eğlencesinden dolayı bu alt kattaki arabaları da üst katta geniş bir alana koymuşlar. Ondan bir alt kat biraz boş.
Ya çekici söyle. Ha, evet.
Ferrari.
Şey, e, arabalar filmindeki şey var ya.
Hı hı. Luigi miydi?
Evet, hiç.
Şöyle Corvette'in içine bakalım. Abi işte.
Anahtarı mı?
Ellerinde anahtarı.
Oh be. Güzel. Tekrar başa döndük. Ve Şimay'ın burada araba müzesi videosunu bitirelim.
Abi Subaru'lar şeyler var burada ya.
Gerisini ayarlarız.
Abi Subaru'lar, Evo'lar var burada. Şu kırmızı olan Evo.
Şerif fena ya bak şu.
Dur dur ben şunu ayarlayacağım.
İlker.
Birisini.
Arkanın Ford'a baksana G T.
En kötü abiye vereceğiz, o çekecek gelecek bir tür bize.
Şimdi özel izinle buraya girdik. Normalde buraya <laughs> alınmıyor şu anda.
Evet, Salih abisidir bu.
Abim çok teşekkürler.
Hızlı şekilde. Çek abi.
Tamam.
Tamam mı? Sizi kıramadım.
Tamam. <laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz.
Açıkçası.
Bunlar hepsi alt katta değil mi normalde abi?
Abi ortalar.
Ha.
Kıvrak. M üç. Çok nadir bulunan bir araç. Tamam mı? Bakın. Bakın.
O şu da çok güzelmiş. Mor olan.
R otuz iki yok. R otuz üç, R otuz dört, R otuz beş Godzilla.
Oo.
Tamam mı abi?
Renault. Renault, Renault, Renault deyip de geçme.
He, tabii.
Hı hı.
Clio Sport.
Çok güzel bu.
Orada belli sanki baksana. Şöyle normal bir <laughs> Renault Clio değil.
Değil tabii.
Normal değil.
Tamam abim.
Tamam, çok teşekkürler.
Tamam. Gördük. Yok. Normal bir zamanda bu bu ortalar alt kattadır.
Anladım abi şöyle. Şöyle birkaç tane fotoğraf çekelim. Evet, şöyle hani bu dönemde giriş olmayan yerlere girmek güzel oldu bizim için. En azından bunları da çekmiş bulunduk.
Abi şu iş Aston Martin mi?
Aston Martin D B dokuz James Bond'un.
Değil mi?
Evet. Aynı renk.
Hangisi? Hangisi?
Şurada yeşil vardı.
Aradaki.
Koyu yeşil.
Arkasındaki de üç yüz elli Z galiba.
Ha.
Beyaz olan.
Yan tarafı, evet.
Yok. Arkadaşlar Jaguar E-Type.
James Bond arabası da buradaymış.
Ha, yok şey diyoruz abi arkası.
Şu şu abi.
Şu beyaz var ya arkasında. Yani arkada.
Ha. Onun.
İlk değil ikinci beyaz.
O abi. Godzilla. R otuz beş.
Ha, biz orada çektik onları.
Hı.
Neyse artık video, videodan izleriz.
Videoda izlersiniz artık.
Video izleyeceğiz.
Çekti, çekti.
<laughs> Tamam.
Tamam abi.
Tamamdır.
Abi çok teşekkür ederiz.
Abi
Çok teşekkür ederiz
Ya,
çok memnun oldum.
abi.
ya bak size yani kusuruma bakmayın.
Yok yok kusura
Sizi
Senlik bir durum yok abi.
bakacak abi.
daha iyi bir şekilde ağırlamak istedim, tamam mı?
Yo estağfurullah.
Ama başka zaman geldiğiniz zaman bunlar alt katta olur.
Hı hı.
Tamam mı abi?
Tamam abi.
Çok
İnşallah bir daha yolumuz düşer.
Siz, sizlere çok çok iyi
teşekkür ederiz abi.
Abi çok
İki
tatiller, tamam mı?
teşekkürler. Sağ ol.
hafta sonra YouTube'da abi video.
Valla tamam oldu.
Ha, Fake Turist kanalı.
Tamam.
Beni aldın mı babayım?
Hadi gidelim.
Aldım abi. Buyur abi.
Kapatalım mı seni? Al abi bunu da ya.
<laughs> Aldık ya konuşmasını.
Hadi gelin bakalım.
Çok teşekkürler abi.
Kolay gelsin abi.
Abi görüşürüz.
Sağ olun.
Allah'a emanet ol.
Abi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ya dün dün de vardı şey. Drak vardı bu. Burada
Hı hı.
Cumartesi vardı. Bilmem gördünüz müydü?
Yok.
Yok.
Şaha, şahane, şahane drak var abi.
Tamam.
Evet abi. Sizi ben baş, başka yerde yön, yönlendireceğim, tamam mı?
Teşekkürler abi.
Ya, ta, ta Türkiye'den kalktınız Kıbrıs'a gel, geldiniz. Ben de Salih abiniz sizi akvaryuma yönlendireceğim.
Akvaryum.
Japonya'nın koi balıkları vardır. Göresiniz, tamam mı? Buyurun
Tamam abi.
Olur abi.
benimle. Giriş, giriş kapalıdır ama şuradan şöyle geçin, girin, tamam mı?
Hadi gidelim. Tamam, tamamdır abi.
Tamam abi.
Geç sen önden al abi.
Orada ha, havuz vardır. Tamam abi.
Tamam abi. Çok sağ olasın.
Çok teşekkürler abi.
Salih abi.
Siz, siz de iyi tatiller.
Sağ ol.
Sağ olasın abi. Kolay gelsin.
Salih abi güzelliklere devam ediyor. <laughs> Girişin yasak olduğu havuza gidiyoruz şu anda. Hoppa şöyle yan yoldan kaçtık.
Lan biraz YouTuber'ım ya.
Deminki
Benim bin iki yüz abonem var ya.
<laughs> Deminki otobüsün altındayız.
İnsanları yönlendiriyorsun. Adamlar orada açtı telefonu tek tek abi çıkarttı sonra video burada bu adamı bekliyor.
Evet, burada da Japon koi balıkları varmış. Aha, oha.
Adam Allah
Vay vay benim tosunuma. Vay benim tosunuma.
çok güzel şu an.
Bak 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 gel gel gel. Oğlum atlayıp kamerayı almasınlar. <laughs> Atlayıp kamerayı almasınlar. Evet, burada da böyle bir alan varmış. Abim sağ olsun. Yasak olan bölgeye soktu bizi. Bitmiyor evet. Neyse arkadaşlar, araba müzesinden bu kadar. Bakalım Lefkoşa'da nerelere gideceğiz, nereleri göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda e, kimsenin pek bilmediği küçük bir e, yere geldik. Akın bu tarz yerlerde çok huzur buluyor ve çok mutlu <laughs> oluyor.
Yani şöyle yani yolda şey yaparken dur, kamera dönmedi bir saniye. Evet. Şöyle yolda geçerken tam denizin kıyısında şöyle bir yer gördük. Açık mı? Hadi ya.
Küçük bir
Yani böyle, aynen kilise kilise camından gördük biz, önceden bir kontrol ettik ama kapısı kilitliymiş ya.
kilise diyelim.
Böyle akşamcıların takılma, takılma yeri gibi de olmuş burası. Hemen kayalıkların dibinde.
Şöyle tuhaf,
Şunu kapatayım yoksa benim şapka uçacak ha. Şöyle bir görüntü oldu.
tuhaf bir e, otantik bir noktaya doğru gidiyoruz. Yasin bizi yönlendirdi.
Bakalım şöyle bir eğelim kamerayı. Şöyle gidilen bir yermiş. Ay. Ha. Aa. Ve şöyle bir, yani olayı şöyle göstereyim. İçeride şöyle bir durum var. Ve arkayı bir dönüyorsunuz İlker. Tabii ışıklar şöyle bir parlama yaptı ama inşallah çıkınca düzelir. He. İşte bu.
Sanki belli bir dönemde gizli olarak.
Burada ibadet yapılmış. Buradan da bu kadar diyelim. <laughs> Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Biz de bilmiyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda da Girne Lapta'da e, savaş sırasında, bu çıkarma sırasında Lefkoşa'ya giderken dağa çıkıp yani o timden dağı tamamlayamayan, dağda kalan ve daha sonra ceza alan tankın yanına gitmeye çalışıyoruz. Yol biraz meşakkatli, asfalt bir yol yok, taşlık bir yoldan gidiyorsunuz. Hani buraya gelen arkadaşlar çıkmaya çalışırsa veya araçla geleceklerse aracının yerden yüksek olması çok önemli. Şöyle yoldan biraz gösterelim size.
Şöyle patika bir yoldan, ağaçların içinden ve internette çok fazla çekmiyor. Böyle ilerliyoruz. Yani yaklaşık on beş kilometre yol yarım saatten fazla sürüyor. Evet, şimdi buraya gelen avcılardan aldığımız bilgiye göre tabii
Ben dedim size çünkü abi bu böyle bir yoldan kim gelecek?
normalde giden bir asfalt yolda varmış. Tabii biz kendimize yakışanı yaparak karşı yakadan asfalt yol varmış bu tankın buraya. Biz herhalde tankın harbiden gittiği yoldan gidiyoruz şu anda.
Evet, tankın açtığı yol.
<laughs> Bu tankın gittiği yoldan gidiyoruz yani. İnsanların gittiği yoldan değil. Evet, şu anda tanka ulaştık. Asfalt yola geldikten sonra yol rahatlı.
Evet.
Mesela şurada şöyle hemen paletler. Tankın paletleri burada böyle bir sermişler ama ya şöyle karşıda bir güzel bir deniz manzaramız var. Yani hava serin burada.
Evet, esiyor. Bayağı bir esiyor.
Yani tabii biz Aralık ayında buradayız. Sezon değil.
Ama Aralık ayına göre yine burada güzel bir hava var.
Evet evet. Bence bu tank bu tank düşmüş. Arkadaşlar arkadaş şurada gördüğünüz gibi iki Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört gibi yapılmakta olan Lapta muharebelerinde düşmanı yan ve gerisine vurmak için görevlendirilen özel görev kuvvetine mensup bu tank S T Hilarion bölgesinde dar ve namüsait bir yolu kullanarak ve karanlığa sarkan bir zamanda saat yirmi bir on beş sıralarında buraya kadar gelmiş ve düşmanı yol üzerinde döşediği mayına basma sonucu tahrip olmuş. Bilhassa arkadaki diğer bir tank tarafından yolun açılması maksadıyla buraya itilmiştir. Ceza değilmiş.
Ceza değilmiş.
Evet.
Bir ceza diye şey yaptı internette.
Ceza o başka bir şeydi sanki. O Yılmaz Güney'in şeyi değil miydi? Yılmaz Güney'in kaçtığı tank mıydı?
Hı hı. Cezalı değilmiş yani. Bu bayağı görevini yapmış.
Rafet dayımın telefonu görüntülü. Değil mi gerçekten?
Tank bu kadar. Buradan sonra nereye gidiyorduk?